Technopat'tan herkese merhaba, ben Çağan Çelik. Bu videoda bir Raspberry Pi performansını, daha doğrusu Raspberry Pi 4'ün performansını nasıl ciddi şekilde artırabileceğinizi anlatıyoruz. Şaşırtıcı sonuçlar sizi bekliyor. Hadi başlayalım. Raspberry Pi nedir bir özetleyelim. Bu sadece kredi kartı boyutlarında bir bilgisayar. Ufak olmasına karşın günlük pek çok işinizi halledebiliyorsunuz. Oturma odanızda TV'nize bağlayıp kullanabileceğiniz bir medya sistemi ya da çocukluk anılarınızı yaşayabileceğiniz bir emülasyon üssüne dönüşebiliyor. Super Nintendo, Game Boy, PlayStation gibi eski konsolların oyunlarını oynayabiliyorsunuz. Programlamayı çocuklara öğretmek için dünyanın dört bir yanında kullanılan Raspberry Pi, hobi elektroniğini, mekatroniği ve programlamayı seven insanların ürettiği pek çok projeye de ev sahipliği yapıyor. Kullanıcıların bu platformdaki esneklikten yararlanmasını sağlayan sayısız aksesuar var. Ayrıca yazılımıyla da uğraşarak yapabilecekleriniz de sizin hayal gücünüze kalmış. Bizim hayalimiz her zaman daha fazla performans. İşte bu yüzden bu rehberi hazırladık. 2020'de 4. modeli çıkan tek kartlı bilgisayarın elimizde 4 GB'lık versiyonu var. Biz bunu fabrika ayarlarından yani prangalarından kurtarıp işlemci voltajını biraz artırarak, şaka şaka bayağı artırarak, üzerine saçma derecede güçlü bir soğutucu takarak hız aşırtma yaptığımızda ne olacağına, limitleri nereye kadar zorlayabileceğimize bakacağız. Doğal olarak bunun sonucunda uygulamalarda bir hızlanma görebilecek miyiz diye merak ediyoruz. Bunun için de Raspberry Pi 4'te çalıştırabileceğimiz OpenGL tabanlı harika bir 3D benchmark aracı olan GeeksLab'i kurup birlikte gelen çeşitli demoları çalıştıracağız. Ama öncesinde Raspberry Pi 4'ün donanım özelliklerinden bahsetmek istiyorum. 4. sürümde Broadcom BCM 2711 yongası kullanılıyor. 1.5 GHz frekansında çalışan 4 çekirdekli bir işlemci bu. Bir de bu yongaya gömülü olarak yine Broadcom'un patentli GPU'su VideoCore 6 mevcut. Bu GPU da 500 MHz frekansında. Raspberry Pi barındırdığı çift micro HDMI portuyla iki monitöre birden aynı anda 4K görüntü çıkışı verebiliyor. Bellek olarak LPDDR4 teknolojisini kullanan bilgisayar USB 3.0, 5 GHz AC Wi-Fi, Gigabit Ethernet gibi gelişmiş bağlantı özelliklerine de sahip. Yani kutudan çıktığı haliyle onunla yapmak isteyebileceğiniz hemen her şey yetecek kadar güçlü. O zaman niçin hız aşırtma yapıyoruz? Cevap sandığınızdan da basit. Çünkü yapabiliyoruz. O yüzden neden olmasın? Raspberry Pi 4'e hız aşırtmaya başlamadan önce ilk ihtiyacımız olan şey bir soğutma çözümü ve iyi bir güç adaptörü. Güç adaptörü olarak 5 volt 3 amper sağlayabilen Raspberry Pi'nin resmi adaptörünü kullandık. Normal kullanımda bir soğutucuya ihtiyaç duymayan Pi 4, yoğun hesaplama gereken iş yüklerinde 85 dereceyi aşarsa hızını 600 MHz'e frenliyor. Biz sınırları zorlamayı istediğimiz için soğutucusuz bu işe girişirsek yangın çıkması bile olası. Bu yüzden siz de dikkatli olun ve önlemlerinizi alın. Biz gidip Raspberry Pi 4 için çıkmış en abartı soğutucu olan Ice Tower'ı edindik. Evet, bu şaka değil. Ice Tower, Raspberry Pi form faktöründe gayet bildiğiniz masaüstü bilgisayarlarındaki çekirdek temaslı, ısı borulu, kule tipi bir hava soğutucusu. Üstelik otomatik rengi değişen RGB fanı bile var. Burada soğutucuyu Corsair'ın A500 çift fanlı masaüstü işlemci soğutucusuyla yan yana dururken görüyorsunuz. Tabii ki ben bu soğutucunun montaj metoduna ve fanına bir takım modifikasyonlar yapıp zaten iyi olan soğutmasını uç seviyelere çıkardım. Bunu da kendi YouTube kanalım olan Meraklı Maymun'da bu soğutucuyu incelediğim videomda ayrıntılı anlattım.
Raspberry Pi'ye hız aşırtmak için /boot/config.txt dosyasına istediğimiz işlemci ve GPU çalışma frekansını ve ön tanımlı voltaj seviyesini giriyoruz. Gördüğünüz gibi ben buraya stabil çalıştığından emin olduğum hız aşırtma değerleri olan 2 GHz CPU, 750 MHz GPU girdim bile. Sonra yavaş yavaş bu değerleri artırarak elimdeki Pi 4'ün çıkabileceği maksimum değerleri aramaya başladım. Bu amaçla daha önceden girmiş olduğum voltaj değerini de 6'dan 8'e çıkarıyorum. Voltaja direkt müdahale edemiyoruz. Raspberry Pi mühendisleri 2, 4, 6, 8 gibi ön tanımlı sayılarla daha güvenli şekilde voltaj ayarlamamızı sağlamışlar. Bu sayıların hangi voltaj değerlerine tekabül ettiğini ise biz bilmiyoruz. Sistem başlangıçta kernel hatası vermeden ulaşabildiğim en yüksek CPU frekansı 2130 MHz oldu. Yani 630 MHz'lik devasa bir işlemci hız aşırtması yaptım ki bu da %42'lik bir frekans artışına tekabül ediyor. GPU'yu da 25'er MHz artırıp 3D stabilite testleri yaptırdım. 950 MHz'e kadar böyle gelip 1 GHz'e sıçrama yapayım dedim ancak sistem açılmadı. Frekansı 975 MHz'e geri çekince de ekranda bir şeylerin yolunda gitmediğini gösteren bozulmalar gördüm. Sonuçta 950 MHz'de kalmaya karar verdim. Yani toplamda GPU'ya 450 MHz, neredeyse stok frekansın iki katı kadar hız yapmış oldum. Bu da bana Raspberry Pi 4'ün aslında ne kadar büyük bir hız aşırtma potansiyelinin olduğunu ve fabrika çıkışlı saat frekanslarının ne kadar tutucu olduğunu gösterdi. Bunun ardında çeşitli sebepler var. Raspberry Pi Derneği bilgisayarın maliyetini gereksiz yükseltmeme ve maddi durumu iyi olmayanlara da erişilebilir kılma önceliğiyle hareket ediyor. 4 GB'lık modeller çıkmadan önce bilgisayarın fiyatı 35 doları hiç aşmamıştı. Bugünse 2 GB'lık modeli 35 dolara, 4 GB'lığı 55 dolara alabiliyorsunuz. Bu sebeple üretici perspektifinden baktığınızda çalışma frekanslarını ve voltajı kabul edilebilir seviyelerde tutup bilgisayarı bir soğutucu maliyetinden kurtarmak daha akıllıca bir çözüm. En nihayetinde kimse Raspberry Pi'yi yüksek performans ve yüksek hesaplama gereken uygulamalarda kullanmıyor. Zaten bunun için masaüstü AMD ve Intel işlemciler var. Bir başka sebep de aksesuar uyumluluğu. Yıllardır Raspberry Pi aynı fiziksel ölçülerde çıkıyor ve gerek resmi aksesuarlar gerekse de üçüncü parti üreticilerin aksesuarları buna göre tasarlanmış. Eğer Raspberry Pi bir soğutucu ile gelirse bu aksesuarların önemli bir kısmının yeni modelle kullanılmaz olma riski var. Testlere gelirsek en yüksek stabil frekanslardan emin olduktan sonra az önce de bahsettiğim Geekslab'in 3D demolarını teker teker çalıştırıp GPU'yu bunlarla test ettim. Su dalgaları testinde stok ayarlarda ortalama 140 FPS alırken hız aşırtma bunu 180 FPS'ye çıkardı. %28'lik bir artış görüyoruz performansta. Elektromanyetik dalga testine geçtiğimizde stok ayarlarda ortalama 139 FPS alırken hız aşırtma sonrası bu 202 FPS'ye çıktı. Bu da %45'lik bir artışa tekabül ediyor ki oldukça etkileyici bir sonuç. Alyuvar hücreleri testinde stok değerlerde 88 FPS, hız aşırtma sonrası ortalama 112 FPS aldım. Yani %27'lik bir artış gördüm.
Son olarak renkli tünel testinde stok değerlerde ortalama 101, hız aşırtmayla 150 FPS'yi gördüm. Bu da %48'lik bir performans artışıyla elde ettiğim en iyi sonuç oldu. Peki voltajı bu kadar dayayıp frekansları tavan yaptırdık ama sıcaklıklar ne alemde derseniz ekran görüntülerinde de zaten görebildiğiniz gibi maksimum 41 dereceye kadar çıktı sıcaklıklar yük altında. Salt masaüstü bilgisayar perspektifinden bakan birisi için muhtemelen sihir gibi bir şey bu sıcaklıklar. Ucuz yollu küçük alüminyum ısı dağıtıcılar kullanılıyor genellikle tek kartlı bilgisayarları soğutmak için ve eğer bunlardan kullansaydık muhtemelen 90 derece üzerini görmüştük. Sentetik testlerde sonuçlar böyleyken bu performansı pratiğe dökebileceğimiz ne tür oyunlar oynayabiliriz Raspberry Pi üzerinde? Akla ilk gelen Minecraft oluyor. Minecraft'ın tam sürümü bugün yaklaşık 10 dakikalık bir uğraşla Raspberry Pi'ye kurulabiliyor. Quake 3 Arena akla gelen bir başka oyun. Ancak bu ikisi buzdağının sadece görünen kısmı. Çünkü Raspberry Pi oyunculuk denince daha çok emülasyon üssü olarak kullanılıyor. Bu iş için özel tasarlanmış Lakka ve RetroPie isimli iki işletim sistemi en çok tercih edilenlerden. Kablolu ya da kablosuz oyun kolunuzu bağlayıp oyunların ROM dosyalarını Raspberry Pi'ye kopyalar kopyalamaz bunları oynamaya hazırsınız. Bunu Raspberry Pi 3 üzerinde nasıl yapacağınızı anlattığımız bir rehberimizi YouTube kanalımızda bulabilirsiniz hatta. İşte emülasyonlar söz konusu olduğunda işlemci ve GPU hızı büyük fark yaratıyor. NES ve Super NES oyunları genellikle 60 FPS'de çalışsa da PlayStation 1 ve 2 gibi daha güncel konsol oyunlarını emüle ederken Raspberry Pi 3'te takılmalar görüyorduk. Stok haliyle bile Raspberry Pi 3'ten oldukça hızlı olan Pi 4 üstüne bir de hız aşırtılınca birçok oyunun akıcı şekilde oynanmasını sağlayacaktır. Evet, Raspberry Pi 4'ün sınırlarını zorlayıp işlemcisini 2130 MHz'e, GPU'sunu da 950 MHz'e kadar hız aşırttık bugün. Ve bunu yük altında sadece 41 derece görmemizi sağlayan bu minik ama güçlü soğutucu sayesinde başardık. Bu minyatür bilgisayarımız 10 yıl önce çıkan giriş seviyesi işlemcilere sahip ofis kasalarından bile hızlı oldu. Aşırı kaslı hale gelen ve artık içi içine sığmayan Raspberry Pi 4'ümüzle yapmamızı istediğiniz ilginç fikirleriniz varsa yorumlarda mutlaka yazın. Siz sormadan ben söyleyeyim, Crysis'i henüz çalıştıracağını sanmıyorum. Sanırım onun için Raspberry Pi 8'i beklemeliyiz. Bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.